Arkadaşlar bugün arkadaşımın gerçek doğum günü. Hiranur sana ya arkadaşlar bu Hiranur'dan bıktım artık ya. Doğum gününe az var. Bakayım ne yazıyor arkadaşlar. Ömer'e abone olun. Teşekkür. Ee, arkadaşlar benim YouTube kanalımın adı neydi? Kaiser Fan. Heh. Kaiser Fan. <coughs> Evet arkadaşlar, adımı değiştirdim. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Ben öğretmen olmayacağım. Öyle zibilyon tane hesap var. Aga. Melo. Melodi. Benim hesap biliyor mu? Nine. Benim hesap biliyor mu? Ya yanlışlıkla propsları açtım ya. Ben de ben de söylüyorum, yazalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Kaiser Fan. Aa, Kerem diyor bana. Y T'de. Ha, YouTube'da. Arkadaşlar neden çıkmadı Kaiser Fan? Dur, Kaiser Fan. Arkadaşlar normal yazınca çıkıyor. Bakın Kaiser Fan yazdık. Evet, çıkmıyormuş. Ayırmamız lazım bu sefer, tamam. Hiç gerek yok. Buraya ayıralım. Kaiser Fan. Dan yazmış. Fan. Ha. Bu da benim Y T. Bu da benim Y T. Bu da benim Y T. Hadi bakalım. Evet. Oha, remix'e bak.
Kanka. Yazalım şöyle kanka, okul R P var. Ne yapayım? Pom. Video videodasın. Ne demek istersin? Evet yazdık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bunun adı Ata. Harbi diyorum. Sansür yiyor. <laughs> Arkadaşlar sansür ne alaka? Nur okul ne yap? Oyundan çıktı arkadaşlar. Dur bir şey yazmış olabilir. T V'de ne? T V'den bakıyor. Biraz bekle. Çıktı yine. Harbi çıktı gene. Arkadaşlar. At, a, ata. Tam oyundan çıkacaktım. Ata geldi. Ata okul R P varmış. Gidek mi? A F K'ymış arkadaşlar ata. <coughs> Habersiz çıkışları benim ben beni benden alıyor. Okulan kanka. Bindim. Bence ses attı arkadaşın. Onun adı Nehir. Okul. At artık gel ya. Bunu kabul ederse harbi şaşırırım. Bir de turbo var arabada. Ve araba kilitliymiş. Okul başladı. Ama neyse arkadaşlar ben okula gidiyorum. Hay kanka A F K'dım. Dur atlıyorum kanka. Atlıyorum atlıyorum atlıyorum.
Bir dakika. Tamam.
Don't pause. Press play. Don't pause.
Ben çıkıyorum. Çıkıyorum.
Press play. Don't pause. Press play. Don't pause. Don't pause. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play.
Arkadaşlar önceden yazmıştım. Tabii Nehir'in doğum günüymüş. Hemen şöyle tahtaya yazmıyoruz tabii. Kanka Ömer Ark. Arkın mı? Kimmiş? Hero. Hero nerede? Hero, Hero, Hero. Hero, Hero, Hero. Heh bu. Heh, hoca bize kitap veriyor şu an. Siyah renk istiyorum. Siyah. Siyah renk çık çıkmıyor. Heh. Arkadaşlar kahverengi de olur. Dır dır dır. <laughs> Dır dır bitti. Div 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 bitti. Dolunay'a da vermemiş arkadaşlar. Arkadaşlar herkes sansür diyor. Bak gıcık oluyorum. Arkadaşlar kitaplarda siyah renk de var ha. Arkadaşlar isterseniz benim. Ne? Bu nehir mi? Evet, tamam. Arkadaşlar böyle birini görürseniz o benim arkadaşım. Hı, İkimizde de mor çıktı şansımıza. Kurtulamıyorum. Siyah renk istiyorum. Yanlışlıkla siyah rengi atladım. Mor renk. Abi. Kahverengi. Oo şansıma.
Her zaman yaptığım şey esmar yazmak. Arkadaşlar bu video uzun olduysa YouTube'a yükleyemeyeceğim. Çünkü YouTube fazla olmuyor. Allah konuşamadım. Ödeler. Arkadaşlar biz evi kurmadık. Tamam bitti. Her neyse. Şu cips kaldır, cips kaldır, cips kaldır şuradan. Tamam. Eee ne haber Ömer? İyi sen. Ben de iyi yazacağım kesin. Sağ ol iyi, ben üç tane iyi koymuş. Lap, lap işi koydum. Tıp yol aldım. Yola. <coughs> Ne bakıyorsun yarram? Bunlar neden böyle oğlum? Küfür ediyor.
Don't pause. Press play. Don't pause. Press play. Don't pause. Press play. Don't pause. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play. Press play.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun devamı da gelecek. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.